Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce eğer hala Kanalıma abone değilseniz bana destek olup kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve bol bul yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Nislihan Atagül'ün harika muhteşem fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi ise benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.